Merhabalar arkadaşlar. Bugün yine bayağı zorlu bir saçla karşınızdayım. Arkadaşımızın saçları ön kısımlardan özellikle şöyle göstereyim. Paket atılmış ve kopmuş uçları. Gördüğünüz gibi uçlar böyle parçalı parçalı. En tehlikeli saçlar bunlardır arkadaşlar. Şimdi gördüğünüzde bir bütün gibi ama aslında saç çıtır çıtır böyle kurumuş ve mahvolmuş. Şimdi ne yapacağız? Ombre yoğun sarışınlık istedi müşterim. Çok düşündüm aslında bu uçlar böyle kötü bir renk olduğu için ne yapabilirim diye. Fakat altta çok yoğun bir şey yok. Paket yok. Üstler röfle gibi atılmış. Şimdi ince sık sık bir ombre yapacağım ben kendisine. Yukarılara geldiğimde daha detaylı bir ayırarak alacağım. Şimdi boyasak örteceğiz. Çok koyu olmayan bir boyayla şeyleri örtemeyiz. Turuncuları örtemeyiz. Koyu yaparsak saçı açarken saç tekrar parçalanır. Ya saçın tamamını boyuyorum, krepe yapıyorum, kalanı boyuyoruz sıyırdıklarımızı. O tarz bir şey yapacağız. Böyle biraz kararsız kaldım ama büyük ihtimalle ince sık sık ombreler atarak temiz bir sarıya çevireceğim bu saçı. Şimdi açıcımı hazırlayacağım arkadaşlar. X-Pro Harmony ile H'ı karıştıracağım. H güçlü, keskin biliyorsunuz ama saç parçalanmış bir saç. X-Pro biraz daha böyle bir tık yavaşlatıp ama zarar vermeden gidiyor. X-Pro'yu daha fazla kullanacağım. Hani biraz bir tık yavaş gelsin ama saçı ne kadar hasarsız götürürsek o kadar kârdır. 30 volümle hazırlayacağım. Yukarılara geldiğimde bir tık 20 volümle seyreltebilirim. Çünkü yukarılar daha yıpranık olduğu için, bir de sarıları olduğu için ister istemez yıpranmaya ya da zarar görmeye çok müsait. Şimdi alt tepeye yukarıya çıkana kadar 30 volüm hazırlayacağım. Daha sonrasında 3'te 1 oranında 20 volüm gibi karıştırıp biraz daha düşüreceğim. Şimdi arkadaşlar ben paketlemeye başladım. Özellikle ince ince. Şöyle göstereyim. Yalnız olduğum için size bu kadar çekebiliyorum. İnce ince paketledim. İnce ince sıyırdım. Çünkü yoğun bir sarışınlık istediğimiz için böyle kalın kalın öbek öbek bir şey paket yapmıyorsunuz. Öyle yaptığınızda hem daha seyrek olur hem de böyle açmakta zorlanırsınız. Bazen diyorsunuz ya işte platin gibi açamıyorum, turuncuda kalıyor diye. Saçı çok kalın ve yoğun alırsanız da turuncuda kalırsınız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben paketlerimi attım. Tepeye geldim. İki yana attım. Fakat yalnız olduğum için size çekemedim. İnce ince sıyırıyorum arkadaşlar. Sarışınlığı yoğun yapacağım biraz. Açıcımı sürüyorum. Buralara o süpürme dediğim yöntemle az az geçiyorum. Çünkü gördüğünüz gibi hem sarılar var hem açık saçlar var. Şimdi yoğun sürersem sarılar kopar. Hiç sürmezsem koyular hiçbir zaman açılmaz. Onun için şimdi buraya yoğun sürüyorum. Buraya böyle hafif hafif deyip geçiyorum ama sonrasında bunları hep kontrol edeceğim. Paketimi örtüyorum. Termal kağıdı hep soruyorsunuz arkadaşlar. Ana sayfama girin. Bu abone ol yazısı çıkıyor ya, orada videolara tıklayın. Aşağı doğru kaydığınızda termal kağıtları nereden temin edeceğinizi de anlatıyorum.
Şimdi bakıyorum, bunu biraz daha böleyim. Çünkü özellikle bu üstlerde daha da şey olsun istiyorum. Böyle şey gibi düşünün. İnce ince yaptığınızda böyle yoğun bir air touch gibi ya da röfle gibi. Ama ne oluyor? Röfledeki o çizgiler olmuyor arkadaşlar. Krepe yaptığımız için. Ama yoğun sarışınlığı yapıyoruz. Dibe yakın yapıyorum. Bu dip yakınlığı size kalmış ama müşteriler gelir arkadaşlar. Genelde şuradan aşağı bir resim gösterirler. Ona göre çalışırsanız sonrasında size tekrarlatmaya gelirler. Bu kadar yakın olmasa da dibe yakın yapın. Çünkü tarandığında onlar zaten dipteki çıkışlar çok görünmeyeceği için uçlarda yoğunlaşacak. Şimdi şeyi atıyorum. Paketime açıcıyı sürüyorum arkadaşlar. Buralar yoğun koyu renkler. Özellikle de sağ sol böyle yatırıp açıcının her yere gelmesini, eşit gelmesini sağlıyorum. Şimdi buradan aşağı geliyoruz tehlikeli bölgeye. Burada da şöyle ince ince geçiyorum. Çok aşırı yoğun yukarıdaki gibi sürmüyorum ama mutlaka açıcı getiriyorum. Hatta şuradaki sarı gibi gördüklerimi de bir yana ayırıyorum kapamadan. Ama gördüğünüz gibi röfle gibi yapılmış arkadaşlar. Ama çizgide de bir istikrar yok. Bir karmaşa var. Bakın her yerine sürüyorum fakat yoğun değil. Açıcı üstünde biriken bir açıcı yok. Ama yukarılar sağlıklı yerlere sürüyorum. Şimdi bu diğer paketi de size çekip göstereceğim. Sonrasında boya hazırlayacağız. Kendi saçına yakın olması için 5-0, 5-1, 6-11 gibi renklerle böyle kapamayayım. 10 ve 20 volümü karıştıracağız arkadaşlar. Saçın sıyırdığımız tüm dip ve şu sıyırdığımız bütün kısımları o boyayla boyayacağız. Normalde eğer şu karmaşa olmasa onu yapmayacaktık. Direkt kendi saçının üzerine atacaktık ama komple üst çerçevede şöyle bir kötü bir turuncu sarı var arkadaşlar. Bunu şimdi daha önce boyasak, boyadık. Ne yaptık? Sarıları örttük. Sıyırdığımızda sarıları göremeyiz. Bu sefer o sarılar pakete gelince saçlar yanar. Bir de ne oluyor? Saçın üzerine bir tabaka boya yaptığın için ekstra açmayı da zorlaştırıyorsun. Temiz bir sarı açamayabilirsin. O yüzden en mantıklısı paketlerimizi atıp çok yüksek volüm girmedik. Diğer kalan yerleri de boyuyoruz. Açılmalar olurken boyamız da oluyor arkadaşlar. Şöyle altına sürerseniz de direkt buraya yapıştırırsınız. Zaten termal kağıt arkadaşlar çok saçı güzel tutuyor. Yapışıyor, kalıyor. Kayma falan olmuyor folyodaki gibi sonradan. Tabii zorlanırsanız bazı arkadaşlar ben eğitim verdiğimde termalde çok zorlandılar alışık olmadıkları için. Alışana kadar zor gelebilir. Onlar da folyo ile yapabilir. Sıkıntı yok yani. Burayı yine az sürüyorum. Şu koyu gördüğümü daha yoğun süreceğim. Bir parça koyuluk var. Buraları böyle az sürüp bırakıyorum.
Bunlar aynı zamanda eşit oranda açılacaktır yani. Ki arada kontrol edeceğim. Yine bakacağım gelen yer var mı, dalgalı olan bir kısım var mı? Saçı hep kontrol ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ön tarafı da bitirdim. Arkadan bakıyorum. Bakın çok güzel. Hani açılım gidiyor.
Azalttığınız için de vücut bunu çok hissetmiyor.
Şöyle göstereyim.
Çok hissetmediği zaman
Yavaş yavaş ama temiz bir şekilde gidiyoruz.
şişlik, işte
Şimdi arkadaşlar hazırladığımız boyayla 5-0, 5-1, 6-11 eşit oranda. Tabii siz küllülüğü ya da koyuluğu nasıl olsun istiyorsanız boyanızı ona göre hazırlayın. Şöyle göstereyim, biz boyamızı hazırladık. Saçın sıyırdığımız ve dip noktasına sürüyoruz arkadaşlar.
için kalp ameliyatçılar ayrı olmak kaydıyla.
Sarılara getirmeden açıkta kalan tüm kısmı o boyayla boyuyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ne yaptık? Uçları çok hafif sürdük, geçtik. Şimdi açılıma girdik. Ben size şöyle göstereyim istedim. Şimdi üzerinden geçeceğim. Baktık burası temiz açıldı. Artık buraya da hafif açıcıyı çekiyoruz. Dengeyi sağlıyoruz. Hem de saç yıpranmamış oldu bu şekilde. Evet arkadaşlar, bir Düzce klasiği yaşıyoruz şu an. Sürekli elektrikler <laughs> kesiliyor. Elektrik kesildi. Ben saçımı biraz önce böyle bir kontrol ettim. Durulanacak aşamaya geldi gördüğünüz gibi. Ama önlerimiz hala daha olmadı. Şimdi onu da hem ne yaptık? Az az açıcı geçtik. Ama doğru bir şey yaptığımızı düşünüyorum. Bir de aralarda şey olduğu için arkadaşlar. Hatta nereden göstereyim? Şuradan. Aralarda boyalı yerlerde olduğu için büyük ihtimalle o boyalar mesela biraz kalitesi düşükse onlar da biraz zorlar. Ama ne yapıyoruz? Şimdi dibe bakıyoruz. Dipteki açılıma. Dipler tertemiz gördüğünüz gibi. Uca doğru biraz daha koyu. Şimdi bu arkada tamamen açılan yerleri açıp sonra yanla şeyleri şöyle hafif elimle kağıdı ile birlikte ovalayacağım. Biraz masaj yapar gibi yapacağım. Onların biraz daha açılmasını sağlayacağım ama çok güzel bir saç olacak diye düşünüyorum. Arkadaşlar manyak bir olay yaşıyoruz. Elektrikler kesildi. Müşterimizin saçını buz gibi suyla yıkamak zorunda kaldık. Bir yandan sıcak suları ısıttık falan ama harika bembeyazlaştım saç. Yıkanırken tabii daha yavaş gitti diğer türlü. Biraz renk değişti. Bu da size aslında bir örnek oldu, öyle diyeyim. Şimdi altımız zaten tertemiz, neredeyse beyaza yakın açıldığı için, temiz bir sarı olduğu için ne yaptı? Üzerine hemen o yoğun dipteki küllülüğü aldı. Şimdi ben bir cila hazırladım. Bu cilayla hem saçımızı renklendirip hem de o biraz şeyi kusturuyorum. Boyanın örttüğü saçı kusturuyorum.
Şöyle yaklaşıp göstereyim size. Cilamı neyle hazırladım arkadaşlar? 11.81 haşın. 10.0, bunlar 8'er gram gibi düşünün. 3 gram kadar da soft violet. Yani o küllülüğü silmek için biraz. Şimdi bakacağım. Saçı öncelikle gözlemleyeceğim. Çünkü aradakileri de boyadık ya, kızarsın da istemiyorum. Şöyle güzel hafif küllü bej arası bir renk görüyorum şu an ben. Şöyle göstereyim. Ama bunu biraz daha sarımtırak yapmak istersem de 10.3 ya da 11.3 ile bir tur daha geçebilirim. Şimdi ilk etapta bu şeyi, elektriğimiz yeni geldi çünkü. İnanın kör gibi karanlıkta cila hazırladık. Karanlıkta sürdük. Yeni elektrik geldi. Hani böyle bir durumda da ne yapabilirsiniz? Bu da size örnek oldu aslında. Şimdi öncelikle bu cilayı bir gözlemleyeceğim. Ortaya çıkan bu zemindeki tona göre ne yapmak istiyorsam, daha mesela çok küllü yapmak istemiyorum. Ama böyle temiz bir açık bir sarı da dursun istiyorum. Ona göre bir yolu izleyeceğim. Şimdi arkadaşlar cilamız süresini doldurdu. Akıttım. Aslında bunu kuruttuğumda böyle güzel bej küllü bir saç olacak. Ama ben çok şey olsun istemiyorum. Küllü olsun istemiyorum. Şimdi akıttım oradaki cilayı. Tekrardan 11.3 ile hafif bir sıcaklık vereceğim bu cila olarak yine. Hani şey olsun istemiyorum. Daha net hafif biraz sarı olsun istiyordum. Fakat elektriğimiz kesildi, sularımız buz gibi geldi vesaire vesaire. Müşterimiz de o kadar aslında ılımlı, saçlarını o kadar özenerek açtık. Böyle harika, o yanık yerleri bile sıfır hasar, öyle söyleyeyim. Şimdi biz elimizden geldiğince, şimdi kuruduğunda tabii çok bu hali bile çok güzel bir saç çıkacak ama hafif o sıcaklığı da vermek istiyorum. Böyle daha tatlı bir renk çıksın istiyorum. Evet arkadaşlar, zorlu mücadelemizin sonuna <laughs> geldik. Gerçekten bugün elektrikler, sular, ne varsa hepsini yaşadı saç ve gördüğünüz gibi çok güzel bir renk oldu. Şimdi araları da koyuya boyadığımız için o da biraz baskıladı. Kullandıkça daha yumuşak, daha güzel bir renge geçiş yapacak. Şöyle göstereyim. Bundan sonra da dibi geldikçe de artık boyaya ihtiyaç duymayacak. Çünkü kendi saç rengine boyadığımız için en azından bu aradaki turuncuları, kirlileri temizledik. Güzel bir renge çevirdik. En önemlisi de sıfır hasar. Yani sıfır diyebiliyorum gönül rahatlığıyla. Saçımızda en ufak bir yıpranma yok. Bunun için de ne yaptık? Hem açıcımızı ona göre seçtik hem de oksidanımızı çok yüksek tutmadık. Yavaş yavaş gittik, temkinli gittik. Önemli olan saçın sağlığı. Çünkü zaten ondan korkuyor insanlar. Bir de üstte yamalı bir turuncu kısım vardı. Şimdi önce sonrasında daha net göreceksiniz. Güzel günlerde kullansın müşterimiz. Şöyle göstereyim.
Teşekkür ederim. Ellerinize sağlık.
Güle güle kullanın.